Özellikleri bulunmaktadır. Kur'an'ın indirildiği dönemde bilinmesi mümkün olmayan bilimsel gerçekler, geçmiş dönemlerle ilgili verilen haberler, gelecek ile ilgili işaret edilen olaylar, kelime tekrarları, 19 sayısı ile ilgili hesaplamalar, ebced yöntemiyle ortaya çıkan dikkat çekici tarihler Kur'an'ın mucizevi yönlerinden yalnızca bir kısmıdır. Kur'an bilimsel ve matematiksel mucizelerinin yanı sıra benzersiz uslubu ve kafiye sistemindeki üstünlük ile de taklit edilemezdir. Yüce Rabbimiz Kur'an'ın hiçbir şekilde tahrif edilemeyeceğini, korunmuş bir kitap olarak kalacağını bize Kur'an ayetleriyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbinin sözü doğruluk bakımından da adalet bakımından da tastamamdır. Onun sözlerini değiştirebilecek yoktur. O işitendir, bilendir. En'am suresi 115. Kur'an'ın matematiksel mucizelerine verilebilecek örneklerden biri, Kur'an'daki bazı kelime tekrarlarının verdiği ortak sayılardır. Birbiriyle ilgili bazı kelimeler mucizevi bir biçimde aynı sayıda tekrarlanırlar. İşte onlardan bazıları. Ay kelimesinin Kur'an'da geçiş sayısı 27'dir. Bilimsel olarak ay dünya etrafındaki dönüşünü 27 günde tamamlar. Kur'an'da gün yani yevm kelimesi 365 defa geçmektedir. Bildiğiniz gibi dünyanın güneş etrafında dönüşü 365 gün sürer. Yedi gök tabiri 7 kere geçer. Göklerin yaratılışı, halk-ı sevamat ifadesi de 7 kere tekrarlanır. İnsanda cinsiyeti belirleyen 23 kromozom vardır. Kur'an'da hem kadın hem erkek kelimeleri ayrı ayrı 23'er defa tekrarlanmaktadır. Tarihteki ilk uzay aracı Sputnik 1 isimli uydu 1957 yılında uzaya fırlatılmıştır. Şaşırtıcı bir biçimde Kur'an'da 19. surenin 57. ayetinde yukarı çıkarmaktan ve yükseltmekten bahsedilmektedir. Kur'an'da arı anlamına gelen Nahl isimli sure tam 16. suredir. Aynı şekilde arı da 16 kromozomlu bir canlıdır. Bunlar gibi daha onlarca matematiksel mucize bize Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunu bilimsel olarak da kanıtlamış olur. Kur'an'ın indirildiği 7. yüzyılda Arap toplumu bilimsel konular hakkında sayısız hurafe ve batıl inanca sahipti. Evreni ve doğayı inceleyecek teknolojiye sahip olmayan Araplar nesilden nesile aktarılan efsanelere inanıyorlardı. Örneğin gökyüzünün dağlar sayesinde tepede durduğu sanılıyordu. Bu inanışa göre dünya düzdü ve iki uçtaki yüksek dağlar birer direk gibi gök kubbeyi ayakta tutmaktaydı. Buna benzer ilkel bilim anlayışının olduğu dönemde indirilen kutsal kitap